Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir örgü modeli. Bu modelden çok güzel crop modeli olabilir. Yazlık hırkalar, yelekler, dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok zarif bir model arkadaşlarım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız çift sayı, yani iki ve katlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. Sizler bu sayıyı dilediğiniz kadar büyütüyorsunuz arkadaşlar. Bir, iki tane daha zincir çektim, tığımı sardım. Hemen üçüncü zincirime bir tane yarım trabzan, tığımı sardım, zincirime batıyorum ve bu üç ilmeğimi bir kere de kapatıyorum. Bu şekilde bir sıra alt taban oluşturuyoruz. Bu yaptığımız yarım trabzanların üzerine modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Alt tabana trabzanda çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde yarım trabzan yapmak istiyorum. Hemen üzerine modelimizi uygulayacağız inşallah. Bu arada modelimiz tek sıra, çok kolay bir model, çok çabuk ilerleyen, kolay ve zarif bir model arkadaşlar. Malum önümüz yaz. Bu yazlık örgüler yaz gelmeden iplerimizi alalım ve yazlık örgüleri hazırlamaya başlayalım inşallah. Hemen bu şekilde bir sıra yarım trabzan çalışalım ve modelimizi üzerine uygulayalım. En son zincirime de bir tane yarım trabzan, kalan ipimi de hemen kesiyorum ve modelimize başlayalım. Şimdi arkadaşlarım ilk başlangıç olarak bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Bakın burada birinci değil ikinci trabzanımın ön yüzünden belinden doluyorum. bir, iki, üç, üçlü trabzan, iki tane zincir, bir trabzan atlıyorum. Diğer trabzanımı bu kez arka yüzünden belinden doluyorum. bir, iki, üçlü trabzan, iki tane zincir, bir trabzan atlıyorum. Diğer trabzanımın ön yüzünden belinden doladım.
Üçlü trabzan, iki zincir, bir trabzan atlıyorum. Diğer trabzanıma da arka yüzünden belinden doluyorum. Ve bu şekilde üçlü trabzan. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde bir trabzan atlıyorum. Aynen lastik çalışması gibi sadece arada iki tane zincir çekiyoruz. Bakın burada bir trabzan atlıyorum. Boşta bırakıyorum yani kısaca. Diğer trabzanımı arka yüzünden belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Bu modeli çalışırken arkadaşlar elinizden geldiği kadar gevşek örmeye dikkat edin. Çünkü bu model sıkı örenler için biraz zor arkadaşlar. Çünkü bu modelin görünüşü biraz gevşek durmalı. Buhar da basabilirsiniz. En son bittikten sonra bakın bir tane burada neyle başlamıştık? Hemen bakalım, ön yüzünden başlamıştık. Burada da ön yüzünden şu en son zincirime de bir tane üçlü trabzan. Hatta burada ben saymadığım için bir tane trabzan fazla geldi. Şöyle ikisini bir alalım. İki trabzanı bir yapmış olalım. Bakın modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırasında ne yapıyoruz? İkinci sırada arkadaşlar ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. bir, iki, üç, dört. Bu dönüşlerde hep dört zincir çekelim ya da üç tane de olabilir. Siz bakın, eğer yüksek kalırsa üç zincire düşürürsünüz. Bakın şimdi burada mevcut olan trabzanlarımız var. Arka yüzünden olanı arka yüzünden, ön yüzünden olanı ön yüzünden. Hep bu şekilde tek sıra olarak devam ediyoruz. Tığımı sardım. Bakın buradaki trabzanım arka yüzünden belinden doluyorum. Üçlü trabzan. İki tane zincir. Buradaki trabzanım da ön yüzünden üçlü trabzan. İki zincir, arka yüzünden belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Bir ön yüzünden bir arka yüzünden kabartılı trabzanlar çalışıyoruz. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. Ben ilk başlangıçta modeli hazırlarken bir zincir çektim. Güzel durmadı arkadaşlar. Çok kastı. Ben bu yüzden biliyorsunuz benim elimde biraz sıkı ördüğü için iki zincire çevirdim. İki zincirle yaptım. Daha güzel oldu. Bu şekilde bir arka yüzünden bir ön yüzünden ikili trabzanlar çalışıyoruz. Bakın buradaki trabzanımızda bu köşede bir tane zincir çekiyorum. Başlarda ve sonlarda Birer tane zincir çekin. Çünkü bu köşe olduğu için zaten bu şekilde kapanıyor. Dikiş yapıldığında crop çalışması ya da yelek hırka çalıştığınızda zaten bu trabzan içeride kalacak. Bu trabzan dışarıda kalacak. Ben bu şekilde yaptım. Sizler iki zincir çekerek de çalışabilirsiniz tabi. bir, iki, üç tane, dört tane zincir çekelim. üç ya da dört, hemen ben de bakacağım. Eğer yükseklik kalırsa üç zincire çevireceğim. Tığımı sardım. Bakın ilk görünen trabzan ön yüzünden olduğu için bir tane üçlü trabzan. Tekrar iki tane zincir. Buradaki trabzanı da arka yüzünden belinden doluyorum. Üçlü trabzan, iki zincir. Model şu an çok fazla anlaşılır olmasa da büyüdükçe sizler de modelin ne kadar güzel göründüğünü fark edeceksiniz arkadaşlar. Sadece crop ya da yelek hırka olarak düşünmeyin. Yazlık kesimlerde plaj elbisesi olarak da bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Çok ince koton iplerle çok güzel plaj elbiseleri de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Tığımı sardım. Buradaki trabzanımı da arka yüzünden belinden doladım. Üçlü trabzan, iki zincir. Hangi trabzan öndeyse ön yüzünden belinden doluyoruz. Bakın hangi trabzan arka yüzündense bu şekilde arka yüzünden belinden dolayıp kabartılı trabzanlar çalışıyoruz. Buradaki trabzanı da bu şekilde ön yüzünden çalıştım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Burada dört zincir çektim. Bir zinciri şu ara mesafe olarak bırakıyorum. Üçüncü zincirimin tepe noktasına bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz arka yüzü ön yüzü aynı arkadaşlar. Bakın çift taraflı kullanabileceğiniz çok kolay bir model. Şimdi burada tekrar bir sıra daha örelim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekelim. Çünkü üç tanesini kenara bırakıyoruz, bir tanesini boşta bırakıyoruz. O yüzden dört tane iyi olur gibi düşünüyorum. Bakın bir tane trabzan arka yüzünden belinden doluyorum. Bir tane zincir çektim. Bir trabzan ön yüzünden, iki tane zincir. Bakın bir zincir çektiğimde bu şekilde kasma yapıyor. Eğer iki zincir çekersek daha güzel görünüyor arkadaşlar. İki zincir çekelim. Buradaki trabzanı belinden doladım. Üçlü trabzan, iki zincir. Arka yüzünden belinden doladım. Üçlü trabzan, iki zincir.
İki tane zincir, arka yüzünden belinden doladım. İki zincir, ön yüzünden belinden doladım. Bir günde yapacağınız işlemin bir tarafını birkaç saat içerisinde örebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok çabuk ilerliyor. Ben şu an biraz tabi modeli sizlere anlatmak için biraz ağırdan alıyorum. Video çektiğim için siz normalde bunun hırka yaparsanız bir tarafını, yani bir arka yüzünü birkaç saat içerisinde örebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Görüyor musunuz? Model gerçekten çok kolay ve çok güzel, zarif bir model. Ben burada size bakın büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız güzelliğine? Şu şekilde çift taraflı, her iki tarafı da kullanışlı arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Çok kolay bir model. on dakikada bu modeli hemen hazırladım arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.